Obezite tedavisinde kullanılan yutulabilir mide balonu nedir? Nasıl uygulanır? Yutulabilir mide balonu kimler için uygun? Uygulama öncesinde ve sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor? Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Erkam TÜLÜBAŞ cevaplayacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize'de.
Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Erkam TÜLÜBAŞ bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz, çok teşekkürler.
Hoş geldiniz hocam.
Yine önemli bir konuyu aslında tüm dünyanın, tabii Türkiye'de de çok arttığını biliyoruz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Obeziteyi e, konuşacağız sizinle. E, obezite nedir? E, önce izleyicilerimiz için anlatır mısınız?
Evet, obezite aslında vücutta fazla yağ birikmesi olarak kabaca tanımlanabilmekte. Ee, yani sadece vücut kitle endeksi olarak değil de yağ oranını ölçmek çok daha burada doğru olacak. Biz kliniğimize gelen hastalarda da her zaman için obez mi değil mi sorusunun cevabını bu şekilde vermekteyiz.
Evet, her şişman da obez değil, değil mi?
Değil, yani şişman gibi görünüyor ama aslında çok kaslı oluyor aslında yapı olarak baktığınız zaman vücut kitle endeksi yüksek çıkıyor ama kas yapısı e, fazla olduğu için sanki obezmiş gibi değerlerde görünebiliyor. Bunu iyi değerlendirmek lazım.
Değerlendirmek gerekiyor.
Peki kime obez diyebiliriz hocam? Hangi değerden üstüne artık obez diyebiliriz biz?
Şu an kabaca tanımlanan vücut kitle endeksi otuz ile kırk arasındaki hasta grubu obez olarak tanımlanıyor. yirmi beş ile otuz arasındaysa fazla kilolu grupta hastalar, otuz ile otuz beş arasındaysa evre bir obezite, otuz beş ile kırk arasındaysa evre iki, kırkın üstündeyse artık morbid obezite olarak tanımlanabilmektedir.
Hmm.
Yani.
Tamamdır.
Peki pandemide hepimiz e, evlere kapandık, çok kilo alındı.
Evet.
E, bu insanların psikolojisini nasıl etkiledi? Türkiye'de bu durum nedir? Tabii ki size gelen hastalardan bunu çok net e, görebiliyorsunuz, değil mi?
Evet. Yani çok net görüyoruz. Bize olan başvurular da ciddi anlamda artmış durumda pandeminin başlangıcıyla birlikte. Pandeminin ilk bir yılını içeren bir çalışma var. Burada e, Türkiye'de bu gruba dahildi çalışma grubuna. E, altı nokta dokuz kilo ortalama olarak yedi kilo civarında Türkiye'de de kilo alımı oldu. İlk bir yılın sonucu bu. Şimdi birinci yılla ikinci yıl arasındaki çalışma devam etmekte. Onun ilk sonuçları geldi. Kabaca on üç on dört kiloya yakın iki yılda aldığımız kilo var.
Oo, çok fazla değil mi?
Çok ciddi rakamlar. Bu nedenle de obeziteye bağlı hem hastalıklar daha fazla artmaya başladı, hem de obeziteden kurtulmak isteyen hastaların bize olan talebi başvurusu da çok daha fazla artmış bulunmakta.
Yani
Psikolojiyi nasıl etkiledi bu durum?
Çok kötü. Yani <laughs> bunu çok ciddi alarak sonuçlarını görüyoruz. İnanın hastalar artık evden çıkmak istemediklerini, yani birçok e, iş yeri online çalışmaya geçtiği için online'ın devam etmesi gerektiğini düşünen, kilo aldığı için bunu düşünen çok hasta var.
Değil mi? Doğru.
Biz evden çalışalım artık tekrar yüz yüze görüşmeyelim diyen hasta var.
Bir sosyal ortama girmeyelim
Aynen öyle.
yani
diye düşünenler var
Aynen öyle.
ortalama ne kadar yüksek değil mi?
çok.
on üç on dört kilo çok yüksek bir ortalama bence.
Çok ciddi. Çok ciddi ve bu yapılan ülkelerde İtalya, İspanya var, Fransa var, Türkiye var, Birleşik Arap Emirlikleri var.
Aslında Akdeniz beslenmesini kabul eden ülkeler halbuki, değil mi?
Evet, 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 aynen öyle.
Bu kadar olmamalı.
Evet.
Yani Avrupa ülkelerinin ortalaması bu. Türkiye'de buna dahil olarak araştırma yapılmış. Çok ciddi rakamlar.
Peki yutulabilir mide balonu nedir ve obeziteye nasıl bir çözüm sağlıyor?
Evet. Nasıl çözüm sağlıyor? Şimdi e, biz obezitenin tedavilerinde cerrahi ve cerrahi dışı tedaviler olarak ikiye ayırmaktayız. Cerrahi tedaviler işte az önce saydığımız vücut kitle endekslerinde e, otuz beşin üstünde ve yandaş bir hastalığınız varsa veyahut da kırkın üstündeyse özellikle cerrahi tedaviler her zaman için en doğru seçenekler olmakta. Ama obezite cerrahisi kriterlerini taşımıyorsa hasta veya taşıyor ama hasta ameliyat olmak istemiyorsa veyahut da e, ameliyat olmaya engel olan çok ağır yandaş hastalıkları varsa, bu hasta anestezi kaldıramaz gibi durumlarda biz balon tedavilerini tercih etmekteyiz. Yutulabilir balon şurada gösterebilirim. Hı hı. Yani şu elimde görmüş olduğunuz bir kapsül şeklinde ve ince bir kablosu var. Bunu evet, yani şu şekilde görünüyorsa ekranda, yani e, klasik balonlara göre anestezinin ve endoskopinin olmamış olması, sadece su yardımıyla yutulabilir, yutulabilir olması bizim için çok ciddi avantaj sağlamakta.
Biraz yukarıya doğru kaldırırsak hocam.
E, bu nedenle de klasik balonlardan ziyade daha çok yapmaya başladığımız bir balon çeşidi oldu.
Ne kadar etkili peki?
Ortalama olarak rakamlar var. Burada hiçbir zaman yüzde yüz bu kadar kilo vereceksiniz demek mümkün değil tabii ki, ama ortalama olarak çalışmalar yüzde on ile yüzde on beş civarında kilo kaybına yardımcı olduğunu göstermiş bulundu. Aynen öyle.
Göstermektedir.
Peki hocam bunu biraz daha açabilir miyiz? Şimdi hasta yuttuktan sonra midede e, şişiyor mu ya da çünkü...
Evet. Ben anlatayım. Şimdi bu kapsül şeklinde, bu kapsülün e, ağızda tükürükle temas ettikten sonra beş dakika içinde eriyor ve içindeki balon açığa çıkıyor. Hı hı. Biz bunu hastaya yutturacağız su yardımıyla. Yuttuktan sonra bir röntgen çekeceğim, bakacağım midesine ulaşmış mı diye. Midesine ulaştığını gördükten sonra da buradan şişiriyoruz. Kendi ayrı seti geliyor serum şeklinde. Şişirdiğimiz zaman da midenin içinde bu hale geliyor. Mide şişmiş hali de budur. Burada bu beş yüz elli cc hacminde bir balon. Ee, şiştikten sonra bir röntgen daha çekiliyor. Midenin içindeki konumu değerlendiriliyor. Doğru yerde mi, istediğimiz pozisyonda mı? Evet, ona kanaat getirdikten sonra da biz bu kabloyu çekiyoruz. Midenizde bu kalıyor. Bu balon dört ay boyunca kalacak. dört ayın sonunda burası eriyecek. Bilmiyorum görünebiliyor mu? Üstünde hı hı. eriyen bir alan var. Ee, burası eriyor. Eridikten sonra da dışındaki gördüğünüz balonun kendisi de e, dışkı yoluyla atılacaktır. dört ay boyunca kalacak.
Peki bunun dört aylık, altı aylık, bir yıllık yoksa standart olarak sadece dört ay mı?
Standart herhalde.
Evet, standarttır bu.
Standart.
Bu dört aylık sabit. altı aylık ve bir yıllık balonlar da var. Onlar endoskopiyle uygulanan ve endoskopiyle çıkartılan balonlar.
Hmm.
Bu sabit. dört
Peki bu e, uygulamada yaş ve kilo sınırı var mı?
Var.
Herhangi bir kriter var mı?
Muhakkak var. Yani her tedavide olduğu gibi bunun için de var. Şimdi bizim için on sekiz altmış beş yaş arası en çok e, tavsiye edilen ve sınırların olduğu yaş grubu burası. Son yapılan çalışmalarda on altı yaşına kadar da yapılabildiği gösterildi. Artık önümüzdeki günlerde on altı
Bayağı.
Hmm.
yaşından itibaren de kullanmaya başlanacak görünüyor.
Peki hocam bunu yutan hastanın neye dikkat etmesi gerekiyor? Yeme içmesi normal mi oluyor yoksa bir kısıtlama oluyor mu o konuda?
Evet. Yani muhakkak var. Yani tüm tedaviler, ister cerrahi olun, ister balon taktırın, hiç e, değişen bir şey yok. Hepsinde belli bir diyet programları mutlaka var.
Hı hı.
Bunun için de var.
Biz hastalara ilk günlerde bir iki gün sıvı diyet öneriyoruz kendilerine ki daha rahat tolere etsinler diye balonları. O bir iki gün geçtikten sonra da normal bizim diyetisyen arkadaşların e, önerileri doğrultusunda her hastaya özgü program çiziliyor, onu da söyleyeyim. Yani her geldiğiniz zaman işte hazır alınmış çıktı, siz bunu uygulayın gibi öyle bir şeyimiz kesinlikle yok.
Tabii.
Her hastaya özgü olarak diyet programı uygulanmakta ve onun uygulamasını istemekteyiz.
Hı hı.
Bu şekilde diyet programına uyarsanız bizimle olan e, temasınızı, e, takip sürecini düzenli takip ettiren hastalarımızda çok güzel, çok ciddi sonuçlar almaktayız. Çok net söyleyeyim bunu. İlave olarak da verdiğiniz kiloların kalıcı olması için de bu takip programını mutlaka öneriyoruz.
Evet.
Ben onu soracaktım.
Evet.
Ee, yüzde olarak genelde kilo alımı nasıl oluyor? Geri alınıyor mu kilolar?
Bununla ilgili daha yeni de yapılan bir çalışma var. Bir yıl takip edilmiş hastalarımız. Ee, balon çıkmış, çıktıktan sonra hasta takip alınmış ve bir yılın sonunda hastaların yüzde doksan beşinin kilolarını koruduğu gözlenmiş.
Çok iyi.
Çok iyi rakamlar.
Yüzde doksan beş çok iyi bir oran.
Gerçekten çok iyi rakamlar ama bundaki e, amaç her zaman için söylüyorum, kilo veriliyor bu şekilde. Kilo işte çok diyet yaptınız, spor yaptınız, azıcık böyle belki yemeği kıstınız, bir şekilde kilo veriyorsunuz ama bunu yaşam şekli haline getirebilmek asıl başarı orada.
Çok önemli.
Bizim amacımız da bu olacak her zaman için.
Değil mi? Ve e, obeziteyle tedavi olan insanların muhakkak sizinle olan iletişimini hiç kesmemesi lazım.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
E, diyetisyen, psikolojik e, danışmanlık
Evet.
Destekler, aynen öyle.
ve sizlerin kontrolü.
Ve genel cerrahi.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Bu şimdi hocam çalışma mekanizması direkt bir tokluk hissi veriyor değil mi?
Kesinlikle.
O şekilde fiziksel olarak.
Evet. Ya balonların etkisi fizikseldir. Evet, şimdi midenin e, içinde bu beş yüz elli cc hacminde bir yer kaplayacak.
Hı hı.
Yani siz her öğünde beş yüz elli cc kadar az yemek yiyerek daha çabuk doymaya başlayacaksınız. Yaptığı en büyük e, iyilik bize bu. İkinci olarak da midenin çıkış kısmında pilor denilen midenin çıkış deliği vardır.
Hı hı.
Gıdaların mideden bağırsağa geçişini sağlayan deliktir. O onun önünde biraz bariyer gibi görüyor, görevi görüyor ve ne olacak? Yemekler hemen çıkamayacak, bağırsağa doğru gidemeyeceği için de siz daha geç acıkmaya başlayacaksınız.
Evet.
İkinci etkisi de bu.
Hmm, bu da önemli değil mi?
Aynen öyle. Biz bu iki etkisinden faydalanıp balonları e, tedavide kullanmaktayız. Yani balonlara baktığınız zaman otuz beş otuz altı yıldır aslında kullanılıyor. Bu daha yeni nesil balon. Bu yaklaşık beş altı yıldır uygulanan ve hakikaten etkili olduğunu gördüğümüz bir tedavi yöntemi.
Peki cerrahi işlemden önce hastalar muhakkak bunu e, denemek istiyorlar mı yoksa direkt cerrahi işleme de başvuruluyor mu?
Ve elbette hastanın durumuna göre yani hiçbir zaman e, yani balon cerrahi diye böyle kesin ayrımlar yok. Hastayla konuşmak gerekiyor. Hastanın cerrahi ihtiyacı varsa biz hastaya gelir değerlendiririz. Sizin için balon tedavisi uygundur, sizin için cerrahi uygundur diye her hastaya ayrı tedavi protokolü çizmek gerekiyor.
Daha uygun tabii.
Bazen hastaya diyoruz ki sizin ne balon ne cerrahi ihtiyacınız var. Siz diyet programıyla biz bu işin üstesinden gelir, geliriz deyip diyetisyen programı aldığımız hastalarımız da var yani. Önemli olan takip ve E, doğru yöntem.
Doğru yönlendirmek diyelim.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Ee, peki şunu da merak ediyorum ben. Her gelen hastaya önce bir diyetle verdirmeyi deniyor musunuz?
Yani inanın bu var. Her sorgulamamızda da var. Yani hasta hiçbir şey yapmamışsa bu hastaya cerrahi veya balon yapmak, yani e, sonrasındaki uyumu da çok kestiremiyorsunuz bu tür hastalarda.
Hmm.
Şimdi biz, evet, evet, e, evet, evet, evet.
Hiç alışkın olmadığı bir şeye sağlıklı beslenme ya da düzgün beslenme tarzı.
Yani şimdi hastaya biz balon taktık veya cerrahi yaptık. Sonra diyoruz ki biz bunları bunları yapmanız gerekiyor. Şimdi hasta hiç diyet yapmamış hayatında, ne olacağını bilmiyor. Bunu çok iyi anlatmak lazım hastaya. İşlemden sonra o diyet programına uyum sağlayabilecek hastalara biz tedaviye başlıyoruz. Balon da olsun, cerrahi de olsun bu hiçbir şekilde değişmez. Tüm obezite tedavilerinden sonraki takip programı çok önemli bizim için.
Düzenli.
Psikolojik bir test yapıyor musunuz hastalarınız için?
Bu e, bizim muayene sonrasında ortaya çıkıyor zaten. Böyle biz konuşmalarımızda evet yani balon yapmayıp <laughs> psikolojik danışmanlığa gönderdiğimiz çok hastamız var ama bazen bu e, hastalar tarafından çok hoş da karşılanmıyor.
Değil mi?
Bazen benim bir şeyim yok, siz beni niye gönderiyorsunuz diyor ama daha sonra inanın bizi arayıp ya hocam haklıymışsınız, benim yeme problemim duygusalmış diyerek bize teşekkür edenler de var.
Ya aslında çoğu öyle değil mi? Yani ihtiyacımızdan fazla yediğimiz zamanlara baksak hep aslında duygusal, işte ya çok mutluluk ya çok
Aynen öyle. Aynen. Evet, evet,
Stresli kesinlikle.
mutsuzluk ya stresli
evet.
Evet.
Aynen öyle.
olduğumuz anlar e, çok ilişkili aslında.
Bu balon konusunda hocam sanırım en hassas e, bölüm diyelim.
Evet, onu...
Balon çıktıktan sonraki bir haftalık süreç, çünkü bir anda bir fiziksel bir şey kayboluyor, bir açlık
Evet.
Evet.
hissi geliyor bir yandan. E, dolu bir mide boşalıyor bir anda.
Evet yani ama burada bir avantajımız var. Bu balon için konuşuyorum.
Hı hı.
Şimdi klasik balonlarda evet dediğiniz gibi bir avcumun içinde balon duruyor. Endoskopla girdim, içindeki sıvıyı boşalttım ve tuttum bunu dışarıya aldım. Klasik balonlar bu şekilde gerçekten. Ama burada buranın eriyip içindeki sıvının boşalması yaklaşık bir hafta sürüyor. Yavaş yavaş bu söndüğü
Hmm, aşamalı olarak.
Hmm.
Çok güzel.
için aynen öyle.
Alıştırıyor vücudu.
Evet.
Aynen öyle. Ya bu balonun en büyük avantajlarından bir tanesi de bu. Hem dış yüzeyi çok pürüzsüzdür. Ee, o yüzden mide içindeki tahrişi, tahribatı çok çok minimum seviyededir. İşlemden sonraki bulantısı, kusması çok daha düşüktür. Ee, klasik balonlara göre. O dediğiniz hissi bunda çok fazla yaşamıyoruz. Hatta yüzde yetmişi hastaların e, balon çıktığını fark etmiyorlar bile. O kadar yavaş yavaş söndüğü için böyle, o da hastalar için ekstra bir konfor ve motivasyon kaynağı olarak devam ediyor balon.
Çok konforlu bence. Evet.
Sanki varmış gibi devam ediyorlar.
Peki sindirimle ilgili bir sıkıntı yaşanmıyor değil mi hocam bu süreçte?
İlk dönemde bulantı kusma yapabilir, mide
Hmm.
Hmm.
ağrısı yapabilir. Bu balonların hepsi için geçerlidir. Burada e, sizi ciddi anlamda rahatsız edecek, işte belki size serumla veya medikal destek olarak tedavi aşamasına getirebilecek durum yüzde ikidir. Yüzde iki
Başarısızlık oranı dediğimiz.
Yok, bulantı ve
Hı hı, yapıyor.
kusma durumları, evet. Yani yüzde iki civarında vücudunuz bu balonu kabul etmeyebilir.
Yani e, aynen öyle.
Sonuçta yabancı bir madde giriyor vücuda.
Evet.
Aynen öyle. Sürekli kasılıp bu balonu sindirmek ister mide ve o eğer bu kasılmalar çok fazla seviye gelirse yüzde ikilik bir dilimde maalesef endoskopla işlemi sonlandırmak zorunda kalabiliriz.
Hmm.
Ama bu yüzde ikilik oran yani şu an dünyadaki en düşük oranların başında geliyor.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Klasik olarak baktığınız zaman yüzde onla yüzde yirmiler arasında değişmekte bu oranlar.
Peki hocam siz bir genel cerrah olarak hangisine daha sıcak bakıyorsunuz? Balon işlemi mi, ameliyatlı işlemler mi?
Ya hangisine tamamen hastaya göre diyeyim buna ben.
Hmm.
Yani e, balon tedavileri çok ciddi avantajlı. Niye avantajlı? E, geçici şeyler, e, işlemler. Size kalıcı hiçbir şey yapmaz ve balonla cerrahi aşamaya gelmiş birçok hastaya da e, yardımcı olduk çünkü onu da biliyorum.
Evet.
Ama cerrahi aşamaya gelmiş hastaya da her zaman için biz sizin ameliyat olmanız gerekiyor, en iyi tedaviniz cerrahidir diye kesinlikle söyleriz. E, hangi tedaviye ihtiyacı varsa o, o şekilde yönlendirmek
Onu.
Öneririz.
Peki bu uygulamadan sonra Türkiye'de insanların mide balonuna olan bakış açısı değişti mi?
lazım. Değişti. Yani çünkü yani çok uzun yıllardır obeziteyle uğraşıyoruz. Ee, şimdi klasik balonları da hala yapmaya devam ediyoruz. Onda da şeyimiz yok ama şimdi oradaki olay neydi? Yüzde onlarda o bulantı kusma, az önce konuştuğumuz olay, şiddetli bulantı kusma yüzde on.
Hı hı.
Burada yüzde ikiye düşünce e, şimdi daha önce diğer balonu denemiş, e, tolere edememiş hastalarımız var. Onları bunları uyguluyoruz. Çok rahat tolere ediyorlar.
Çok daha memnun kalıyorlar.
Aynen öyle. Yani balondaki o işlemden sonra çok konforsuz geçen o dönemlerin bunda olmadığını gördü hastalarımız. O yüzden talep çok ciddi anlamda arttı tekrar balonlara.
Peki.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz kıymetli
Rica ederim.
Çok teşekkürler hocam.
Çok sağ olun.
bilgileriniz için.